Neredesin?
Bak şey, yavaş yavaş in. Durdu şu an, in aşağı.
Biraz daha ileri abi. Abiye nasıl arayacağım? Telefon kaldı şeyde.
Şey ya, genelde eski binalar ya. Evet.
Ya bu ırmak falan.
Çıksın da girmesin eve.
Ben Can abinin yanındaydım. O kadar
Evet, şu anda insanlar panik halinde.
Evet, ee, şu an çok şiddetli bir deprem oldu. Saat Kulesi meydanındayız. Vatandaşlar panikle dışarıdalar. Arda arda artçılar olmaya devam ediyor. Bütün vatandaşlar panikle dışarıda. Anne! Deprem çok şiddetli oldu. Evde Fatma yok. Çocuklar korkutuyor. Ara hemen hemen hemen.
İnsanlar halen etkisinde şu an depremin. Kimse binalara giremiyor korkudan.
İdil ne yapıyor?